Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali. Aracımız 1.6 Mondeo yeni kasa. Beyefendi burada araç sahibi. Aracın egzozundan kötü koku geldiğini, duman attığını söyledi bize. Biz de aracın partikül filtre temizliğini aldık. Şu an gözükmediği için abi çekelim. Gördüğünüz gibi yağ zaten şuradan da akıyor. Şurada da var. Yağ birikmiş aracın içine.
O videoyu bana at da ben de şey göndereyim.
Şurada gördüğünüz gibi.
Servis ne dedi ki buna emmi?
Servis iptal edilmiş demiş. Biz bir işlem yapamayız bu arada. Sadece parça değişimini yaparız dedi.
Şey yapmıyorum.
5 günde beklemiş abi de burada anlatıyor. Partikül filtresini temizliğe yıkamaya aldık. Partikül filtresi yıkanıyor. Cihazımız bağlı. Gayet dolu ve kirli bir filtre. Yani gördüğünüz üzere. Araç zor çalışıyor. Yakıt tüketimi 15 litrelere çıkmış 1.6 yeni motor olmasına rağmen. İstasyonumuza gelirseniz %100 garantili bir şekilde partikül filtre temizliklerinizi, onarımlarınızı yaparız. Yaptığımız iş her zaman %100 garantilidir.